İslam yeni bir neşv-ü nema devrine girmiş. Hristiyanlık erken bunamaya uğramış. İslamiyet ise gençleşiyor. Avrupa'nın seçkin kafaları Müslüman oluyor. Adam milletin Müslüman olmasından korkuyor. Çünkü İslam'ı nefsani arzularını engelleyen bir din olduğunu biliyor. Hristiyan olmak kolay. Kiliseye gitmese de yapacağı hiçbir şey yok. Dinin hiçbir emri yok üzerinde. Ahlaki umdeler dışında Hristiyanlığın emrettiği bir şey yok. Haftada bir gün kiliseye gider, gitmese de bir şey lazım gelmez. Almanya'da %7 kiliseye giden, o da yaşlılar. Batı'da din iflas halindedir. Onlar kendi dinlerini devam ettirmeyi Afrika'da ve Asya'da deniyorlar. Çünkü kendi ülkelerinde kaybetmişler. Seçkin kafalarında Müslüman olduğunu görüyorlar. Amerika'da günde 150 kişi Müslüman oluyor. Avrupa'daki istatistiği bilmiyorum. Eğer bizim Avrupa'daki işçilerimiz Türkiye'de İslami tedrisat uzun müddet tatil edilmeyip de İslam'la mücehhez batıya gitselerdi, sade ahlaki davranışlarıyla tesir ederler, bugün olanın 100 katı fazla Müslüman olurdu batıda. Fakat maalesef bizimkiler dinden bir haber gittiler oraya. Çoğu orada uyandı. Almanların İslamiyet'ten korkmaları normaldir. Çünkü bütün Batı nefsani arzularına tabidir. Din de bu nefsani arzulara tabiliğe karşı çıkmamaktadır. Bunun ispatı nedir? Size suallerinizi bilseydim bazı vesikalar hazırlardım. Erkek erkekle evleniyor, kadın kadınla evleniyor, papaz nikah kıyıyor. Nikahsız cinsi münasebette bulunmayı meşru addeden bir millet Freud'u benimsemiştir. Freud bir Yahudidir biliyorsun. Dünyada insanlığı ifsad eden nazariyeleri, felsefi sistemleri vaaz eden filozofların hepsi bila istisna Yahudidir. Çünkü Yahudi insanlık düşmanıdır.
Freud'a göre bir insan aynen tabiattaki hayvanlar gibi cinsi tatmin hususunda arzu ettiği her şeyi yapmalıdır. Yapmazsa psikolojik rahatsız olur. Psikiyatrik bir hastalıktır. Onu yapmadığı zaman maruz kaldığı psikolojik rahatsızlık hastalıktır. Bunun için de psikanaliz diye bir tedavi metodu geliştirmiştir. Bunun manası aynen hayvan derekesine cinsi arzular tatmin hususunda insanları indirmektir. Bu senede bir defa kabul eden bir millet için senede her gün kabulü kolaylaştırmıştır. Freud'un en büyük muhatabı Jung'dur. Jung bir Almandır. Almanya kadar dünyada Freud'un nazariyesini benimsemiş hiçbir insan yoktur. Hiçbir millet yok. Böyle bir millet, İslamiyet gibi her türlü nefsani arzuya gem vuran bir dinden korkmaz mı?
Korkar.
Bu tabiidir. Çünkü doğru olarak nefsani arzuları istikametinde bila tekayyüt, kayıtsız şartsız hareket etmeyi doğru kabullenmiş. Tarihi sebepte bizden 400 sene dayak yemişler. Şuur altlarında İslam düşmanlığı var. Kanuni'nin iki defa Almanya seferi var. Karşısına bir Alman ordusu çıkmadı. Şarlken Amerika'da henüz keşfedilmemiş yerlerin dahi sahibi kabul ediliyordu. Alman tarihinin en şanlı devridir. Merkez hükümeti Aachen şehriydi. Kanuni'ye karşı Aachen şehrinin dışına çıkmadı. Kanun dedi ki biz köylülerle mi harp etmeye geldik buraya? Döndü geriye. İsteseydi Manş denizinden çıkardı. Ama Hunlar gibi Avrupa'da kaybolurdu. Nüfus kifayetsiz olduğu için. Bununla beraber 16. asırda yani Kanuni devrinde Papalık Meclisi bir karar aldı. Herkesin bilmediği bir şey söyleyeyim sana. Bu Türkler bizi yakında Manş denizine dökecekler. Hazır Amerika keşfedilmişken biz bu Avrupa'yı Türklere insansız bırakalım, bütün halkımızı Amerika'ya taşıyalım diye karar aldılar.
Lakin o asırda ahali feodal olduğu için, toprağa bağlı olduğu için bu karar tatbik kabiliyeti kazanmadı. Ancak Amerika'ya suçlular gitti, macera perestler gitti. Toprağa bağlı olan halk yerinden kolay kolay sökülmez. Bundan dolayı tatbik kabiliyeti olmadı. Böyle korkuyorlardı. Yani Manş Denizi'nden çıkabilir miydi kanun? Çıkardı. Hiçbir engel yoktu. Fakat nüfus meselesinden Tuna Nehri'ne kadar vatan yapmayı murad ettiler tabii hudut olarak. Bununla beraber Tuna Nehri'nin ötesini harp marjı olarak kullandıklarından bu yedikleri dayağın tesirinden çıkamamışlardır. Onun için kendi dinlerinde bir alakaları rağmen Batı'da din bakiyesi İslam düşmanlığı şeklinde devam etmektedir.